Burası da güzelmiş. Güle güle oturun ailecek.
Bu herif kaç kilo çeker?
Kim?
Cem.
Bilmem.
Hani diyorum tut gibi bavula koysan.
He.
Sığar mı sence?
He. He. Hani bu şimdi şeyler <clears throat> kendilerini kutuya koyuyorlar yani kapatıyorlar. O manada değil mi? İnşallah öyle bir manası vardır.
Koleksiyonumu göstereyim mi?
Koleksiyon.
Eğil eğil.
Hı.
Bak. En güzel cinayet haberleri.
Allah'ım ya Rabbim. Bakayım. <laughs> Bence çok ilginç. Yani değişik bir çalışma.
Ulan gazetelerden beğendiğim cinayet haberlerini kesip saklıyorum.
<laughs> Değişik bir hobi o. Öyle görünüyor.
Sana bir şov yapayım mı?
Şov mu? Ne şovu? Ne anlamda? Ne ipucu verebilir misin? Ne şovu? Ne anlamda dedin? He?
Bak şimdi.
He.
Bu da ikinci hobim.
He.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime çarp.
Allah'ım ben sınıyor musun? Sınıyor musun beni?
Nasıl?
Vallahi ne bileyim. İlginç bir çalışma. Yani figürler falan çok kendi şeyinde, değerinde çok güzel. Bence kimse yapamaz bunu yani.
Olmuşum güzeneyim, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneyim, herkese oyasım var. Aman hadi kalk kaynaşalım kız, çat hadi çat. Oynaşalım azıcık üstten hop hadi hop hadi hoplatalım kız. Aman hadi kalk kaynaşalım, anlaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop.